Arkadaşlar merhaba. Bugün motosikletimin yağını değiştireceğim. Çok meşhur olan Brava yağ aldım ve katkısını altı bin serisi on kırk yağını değiştireceğiz. Bunu hep beraber sizlerle birlikte yapalım. Motorum Kuba Easy Pro. Kilometresini de göstereyim şöyle. iki bin altı yüz kilometre. Bakım periyodunu göstereyim, kağıdını. Bakım periyodunda bin dört yüz seksen kilometrede Castrol yirmi kırk değişmiş. Bakım periyodu kağıdında iki bin beş yüz kilometre yazıyor. Fakat motorun yan tarafına geldiğimizde her bin kilometrede bir yağını değiştiriniz diyor. Şimdi yağını değiştirmek için sizlerle beraber şöyle kameramı sabitleyeyim mi? Yağını boşaltmadan önce şunu da belirteyim. Önce isterseniz bir motor sesini dinleyin. Yağı da göstereyim size. Yağ artık kararmış. Castrol yirmi kırk koydum. Koyma sebebi de yazın çok kullanıyorum motoru. Yazın sıcakta yağ iyice su gibi oluyor diye bir tık kalınlığını koydum. Bir çalıştım sesini önüne. Sonra da Brava yağ koyduktan sonra bir de sesine bakalım. Şu anda motor soğuk.
Motor soğuk olduğu için cikleyi çekmeden çalıştırdım. Motor bayağı soğuk. üç haftadır marş basmıyorum. Vites atalım biraz. Dişliler yağlansın. Bir beş dakika çalışsın, ondan sonra motor yağını salalım beraber. Evet, hunimizi ayarladık. Motorumuzu ısıttık, sesini dinlettik. Şimdi kameramı şöyle sabitleyeyim. Evet. on yedi yıldız anahtarla. Evet, gevşettik bunu. Evet, yağımız süzülüyor.
Yağ kararmış olmasına rağmen şöyle göstereyim. Çok da kötü de değil. Gayet de aslında daha gider. Sadece yağ kararmış. Bu hava soğutmalı motorlarda yağ kararması gayet normaldir. Çünkü sürekli sıcağa maruz kaldığı için. Biraz motoru sallayacağım. İçinde kalan yağı da boşaltacağım. Bunları da güzelce şöyle temizleyelim. Yağ değişiminde bu o-ringe de dikkat edin. Yırtık, ezilme varsa bunu da değiştirin. Biraz inşaat çalışması var evin yanında.
Yunus'cum. Yunus'cum. Yunus'cum araban hayırlı olsun kardeşim.
Seni çalışırken görmek gözlerimi yaşartıyorsun.
Ahmet oğlum.
Kurban olayım yapma böyle gözlerimi yaşartıyorsun.
Yağ iyice süzüldü. Şu ayak marşıyla yavaşça çevirdim. Varsa başka içinde kalmış olan yağ onu atsın.
Yunus. Diğer çantayı bana bırak.
Evet, süzülmeye devam ediyor. Ayak marşıyla bastık biraz. Yavaşça çevirdim. Kontak kapalıyken.
Diğer çantayı benim motorun önünde koy.
Ben video çok uzun olmasın isterseniz burada videoyu durdurayım. Yağ koyduktan sonra zaten yine sesini dinletirim size, çalıştırırım. O zaman yine tekrardan bakalım.